Evet, yapı da yapabiliriz mesela inşaat. Ve bunları aldım. Bir dakika. Bunu hiç denemedim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar sizler de kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Şuraya şöyle gidelim. Evet arkadaşlar. on saniyelik bir donma yaşandı arkadaşlar. Neden donuyor ki? Ben de game moddayım sanırım. Pardon arkadaşlar. Çok ot ya, ya bu çok iyi bir şey. Bunları ama yapmanıza gerek yok. Kırmanıza gerek yok. Bir taş lazım değil. Onun için taşı atalım. Nereye dün yaptığım tarla zaten siz izleyenler. Aa, onu toplarız biraz sonra. Neyse. Buraya da tarla yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, ne için donduğunu bilmiyorum. Dün kaç defa oynadım. Dondu ya. Yok, ben hareket etmiyormuşum. Toprağı kıramıyor şey olduğu için. Burayı da burası da böyle arkadaşlar. Dediğim gibi daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. O da öyle orada kalsın. Biz de tarlamızı düzenleyelim.
Neden mallık yaptık ya? Düştü mü? Düşmedi. Mallık yaptık derken yani olmamışı kırdım. Tamam diyorum arkadaşlar. Burası kırıldı. Sizler de benim yaptığım gibi şeyin üstüne zıplamayın. Zıplarsanız sonucu böyle olur. Besleyelim şunu. Hadi. Ya hepsi bitti ya. Neyse. Çok olduğu için yaptım arkadaşlar. Yorumlarda yazmayın. Çok olduğu için yaptım. Oğlum yürü gitsene sen. Bir dakika arkadaşlar. Ee, elimize kalkanımızı alalım. Yok ya, kalkana gerek yok hatta. Şu an canavarlar yok. Bunları sonra düzenleriz arkadaşlar. Ben sonra düzenlerim bunları. Tarlayı mahvettik arkadaşlar. Lan zarara girdik. Neyse arkadaşlar biz şuraya doğru gidelim. Bunlarla işimiz olmaz. Bir dakika. Tam da yerine koyduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi buradan madene gideceğiz. Diyeceğim burası maden değil ki. Dur şurada demir var, görmedim sandım.
Toprak lazım bize değil ya. Demir lazım bize. Demirimizi, al, demirimizi aldık arkadaşlar. Ee, sizler de abone olmadıysanız lütfen abone olun. Ve bildirimleri açın. Bakalım biz buradan geldik. Buradan gideceğiz arkadaşlar. Ya abi buradan geldik. Kafam karıştı ya. Ha elmas. Neyse. Burayı ben yapmıştım. Gerek yok yani. Bakalım buralarda ne var? Buraya gitmeyelim. <coughs> Yani madene gittim diye video gelirse kesin oralara gideceğim. Çünkü başka maden bulamadım. Evet, bu civarlarda. Burası da maden değil ki zaten. Bu maden değil arkadaşlar burası. Yani şimdi şunları kıralım arkadaşlar. Yukarı çıkmak için. Yeter bu kadar. Gerek yok. Yukarı çıkalım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ben çıkayım, geliyorum zaten. Evet arkadaşlar geldim. E şimdi şuralara doğru gitmeyi düşünüyorum. Bu suyun sonunda ne var onu da merak ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun başı değil bu arada. E, domuz eti yemeyeceğim. Havucumuz var. Hmm. İnek eti olsaydı yerdim arkadaşlar. Domuz eti yedim. Düştük ya.
Şöyle çıkalım arkadaşlar. Fazla merak ettiğim bir şey yok. Ama şuraya gitmeliyim arkadaşlar. Ee, ben biraz buralarda dolaşacağım. O sırada da videoyu durduracağım mı? Neyse şuraya ev yapalım. Dolaşmak da istemiyorum. Ee, kararımı direkt değiştirdim. Şunu hemen öldürmeliyim. Çünkü bu başımıza bela olacak. Ben uçarken hayatımı bozacak arkadaşlar, ondan öldürdüm. Orası patlamıştı arkadaşlar. Şimdi elimize bloklarımızı alalım. Küreye gerek yok. Meşaleye de gerek yok. Buna zaten hiç gerek yok. Belki küreye gerek e, duyarız. Arkadaşlar ben bunu yapacak e, bir müsait yer bulayım, geliyorum sonra. Bakın arkadaşlar burada ne var? <laughs> Atilla yavrusu bunlar bunu yiyor mu? Yok, yemiyor. Dur şunun üstüne çıkalım hemen. Lan. Atma lan beni. Kılıcımla keserim seni. Gel. Bunun için galiba saman gerekiyor. Evet. Neyse arkadaşlar samana gerek yok. Biz, ben şimdi şuraya gideyim. Oraya yapacak bir yer bulamadım arkadaşlar. Yapacağım yeri ben zaten biraz sonra siz görürsünüz. Evet arkadaşlar evi kuracağımız yeri buldum. Burası olur bence. Zaten kapalı. Aa, şurada delik var. Lan orayı kim delik var? Neyse. Şuraya hemen evimizi yap yapalım arkadaşlar. Bunu koyacak yer yok mu? Evet. Varmış. Şurası mı olsun? Yok ya. Şunu kıralım. Bu tahta mıydı? Dur, bunu baltayla kırabiliyoruz mu? Bu tahtaya benziyor arkadaşlar. Neyse. Muhteşem bir ev yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu videoyu durdurup şimdi buraya yapacağım. Evet arkadaşlar yaptım buraya, siz otuz saniye içerisinde buraya yaptığımı gördünüz ama ben burayı en az yirmi dakikadır uğraşıyorum arkadaşlar. Burayı böyle yaptım. Ee, boş eşyaları da şuraya attım. Bana gerekmeyenleri. Evet şu an game mode'dayım arkadaşlar. Burası o burası burayı böyle bilesini görmedim arkadaşlar. Bir dakika. Ay, hepsi olmuş arkadaşlar. Neyse. <coughs> Vay çok güzel olmuş arkadaşlar burası. Burayı böyle bilmiyordum. Mesela burayı küçük bir yer sanıyordum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burayı bakıyorduk işte en son. Bir dakika bir şey olmuştu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Videomu beğenip bir dakika, buradan bir görünüşü nasıl oluyor? Zaten çıkıyorsun, buraya geliyorsun, böyle gidiyorsun. Burada kapalı bir yer var. Giriyorsun içine. Ve yukarı çıkıyorsun. Bence güzel arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.